Merhaba, yolculuk nereye? Bir uçuşa hazırlanırken dikkat etmeniz gereken iki şey vardır. Gerekli eşyalarınızın hepsini kabin bagajınıza nasıl sığdıracağınız ve güvenlik kontrolünden hızlıca nasıl geçebileceğiniz. Ama ilginçtir ki bu iki şey de kabin bagajınızı ve valizinizi nasıl hazırladığınızla çok alakalı. Dinleyin bakalım. Bir numara. Dikkatli olun. Uçmadan önce dizüstü bilgisayarınızı şarj etmezseniz ona el koyabilirler. Havaalanı güvenlik memurlarının sizden cihazınızı açmanızı istemeleri alışılmadık bir şey değildir. Ama bunu yapamazsanız cihazınızı ekstra kontrol için sizden alabilirler. Yani bir güvenlik önlemi olarak dizüstü bilgisayarınızın uçuşa zarar verecek şekilde oynanmadığından emin olun. iki numara. Elektrikli diş fırçanızı kabin bagajınıza koymanız da problem yaratabilir. Bu tarz cihazların bataryaları genelde lityumdan üretilir ve bunlar havadayken ciddi problemlere yol açabilirler. O yüzden elektrikli diş fırçanızı esas valizinizde tutarsanız güvenlik kontrolü sırasında daha rahat edersiniz. üç numara. Valizinizi elektrikli süpürgeniz ve birkaç plastik poşet sayesinde çok daha verimli bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Mesela kıyafetlerinizi rulo yapın, kapanabilen bir plastik poşete koyun ve elektrik süpürgenizle içindeki havayı çektikten sonra poşeti kapatın. Özellikle birçok kıyafet ile seyahat ediyorsanız vakumlanabilen özel poşetler kullanmanız faydanıza olacaktır. dört numara. Havalimanı yetkililerinin uyardığına göre tab ettirilmemiş filmler güvenlik kontrolünden geçerken zarar görüyorlar. Hmm, siz de hala film kullananlardan mısınız? Eh, fotoğraflarınızın bozulmasını istemiyorsanız bu tarz filmlerinizi kabin bagajınızda taşıyın o zaman. Bunların kontrol edildiği makineler esas valizlerin kontrol edildiklerine kıyasla o kadar güçlü değillerdir. Ama yine de çok fazla kontrolden geçmeleri filmleriniz için zararlı olacaktır. Fakat unutmayın, görevlilerden valizinizi elle kontrol etmelerini her zaman isteyebilirsiniz. beş numara. Kimse uçağa bir bel çantası ile girmenize karşı çıkmayacaktır. Ama bir el çantası veya başka bir çeşit çanta ile uçağa girmemenizi ve bu çantalarınızı kabin bagajınıza koymanızı da isteyebilirler. altı numara. Valiz hazırlarken eşyalarınızı alüminyum folyo ile sarmayın. Her türlü valiziniz bir X ışını tarayıcısından geçer ama alüminyum X ışınlarını engeller ve havalimanı güvenliğinin ekranda yalnızca karanlık noktalar görmesine neden olur. O yüzden valizinizi iyice kontrol etmeleri gerekir ve bu da ekstra zamanınıza mal olur. Hatta valizinizi havalimanında bırakmanızı bile isteyebilirler. Kısacası şunu unutmayın. Valizlerinizde alüminyum folyo varsa sizden valizinizi açmanızı ve alüminyum folyonun içinde ne olduğunu göstermenizi isteyeceklerdir.
yedi numara. Zımba veya uzun bir mum gibi valizinize koyduğunuz her türlü garip şekilli nesne görevlilerin gözünde şüphe uyandıracaktır. O yüzden valizinizi daha derinlemesine kontrol etmek isteyeceklerdir. Yani bu durumlarda havalimanına biraz daha erken gitmeniz sizin faydanıza olur. sekiz numara. Hemen hemen tüm havalimanlarında modern güvenlik cihazları olsa da el bagajınız elle kontrol edilecektir. Bunun sebebi ise basit. Tarama cihazından geçen birçok şey benzer gözükür. O yüzden güvenlik kontrolünden hızla geçmek istiyorsanız kabin bagajınıza müzikli tebrik kartları koymayın. Bunlar tarama cihazından geçerken şüphe uyandırırlar. Bal, sosis veya peynir de görevlilere tekin olmayan şeyler gibi gelebilir. dokuz numara. Bir tek kabin bagajı ile seyahat ediyorsanız numune ürünlerden yararlanmaya bakın. Çoğu tecrübeli seyyah yolculukları boyunca bunları biriktirir ve kullanır. Seyahatiniz kısa sürecekse günlük eşyalarınızı bu tarz minik kaplara aktararak boşa vakit kaybını önleyebilirsiniz. Mesela numune ürünlerinin boyutları bir hafta sonu tatili için gayet yeterli olacaktır. Ayrıca bu tarz numuneleri lens kabınızda da taşıyabilirsiniz. Bu sayede sıvıların dökülmesini önlemiş olursunuz. on numara. Valizinize bir paket kahve koyduysanız ekstra kontrole kendinizi hazırlayın. Çünkü birçok suçlu yanlarında taşıdıkları ve çok da legal olmayan şeylerin kokusunu gizlemek için kahveyi kullanır. on bir numara. Kirli ayakkabılarınızı koyabileceğiniz özel poşetleriniz yoksa onları ucuz ve plastik duş bonelerinin içinde taşıyabilirsiniz. Tabanı alta gelecek şekilde bir ayakkabıyı içine koyun ve valizdeki diğer eşyalarınızın kirlenmesini önleyin. on iki numara. Uçağın kargosuna giden her valize uçuşunuzun ve varış noktanızın detaylarının yazdığı özel bir barkod yapıştırılır. Uçuşunuzdan sonra bu etiketleri çıkarmazsanız valiziniz bir dahaki yolculuğunuzda kaybolabilir. Yolcuların valizlerini uçaktan uçağa dağıtan özel tarama sistemi valizinizin üstündeki ekstra barkodlar yüzünden şaşırabilir ve valiziniz başka bir uçağa aktarılabilir. Ups! on üç numara. Bu arada valizinizin güvenlik görevlilerinde şüphe uyandırması üzerine valiziniz açıldıysa üstünde ekstra kontrolden geçtiğini gösteren özel bir etiket de olacaktır. on dört numara. Şarj aletlerinizi uçağın kargo kısmına giden valizlerinizde bırakmayın. Valizler zaman zaman kaybolabilirler. Yani şarj aletiniz olmadan kaldığınızı bir düşünsenize. on beş numara. Kıyafetlerinizin kırışmasını önlemek için toplu sarma metodunu kullanabilirsiniz. Ufak bir çantaya iç çamaşırlarınız, çoraplarınız ve benzeri yumuşak eşyalarınızı koyun ve etrafına da daha büyük bir şeyi sarın. Bu sayede elinizde gayet düzenli duran bir demet olmuş olur. on altı numara. Kağıt peçetenin de kıyafetlerinizin kırışmasını engellediği söylenmektedir. Katladığınız kıyafetlerin arasına birkaç yaprak kağıt peçete koyun. Birçok seyyah bu yöntemin basıncı ve sürtünmeyi azalttığını ve kırışıklıkları en aza indirgediğini iddia ediyor.
on yedi numara. Valizinizi hazırlarken ayakkabılarınızın içine çoraplarınız ve kravatlarınız gibi ufak şeyleri sokun. Bu sayede hem yer tasarrufu yapmış olursunuz hem de ayakkabılarınızın ezilmesini önlersiniz. on sekiz numara. Valiziniz kumaşsa onu kardan, yağmurdan, çamurdan ve diğer problemlerden korumak için bir mumdan faydalanabilirsiniz. Çantanızın kuru olduğundan emin olun ve mumu tüm yüzeylerine sürün. Bu sayede üstünde ince bir su geçirmez tabaka oluşturmuş olacaksınız. on dokuz numara. Valiziniz içine koymak istediğiniz şeyler için ufak kalıyorsa onu kapatın ve fermuarını iyice çekin. Bu sayede içinde ekstra yer açabilirsiniz. Valizinizi tekrar açtığınızda ortaya çıkmış olan yeni yerleri görebilirsiniz. Mesela büyük eşyalarınızın arası, köşeler ve yan boşluklar gibi. yirmi numara. Şarj aletlerinizin kablolarının karışmasını engellemek için bunları güneş gözlüklerinizin kaplarında taşıyabilirsiniz. Bu sayede onları bulmanız da daha kolay olacaktır. yirmi bir numara. Kurutma makinesi mendilleri valizinize koyduğunuz eşyalarınıza o havasız kalmış kokusunun sinmesini engeller. Çantanıza bir iki tane koyarak hem bu kokuyu önlemiş olursunuz hem de içinin taze ve ferah kokmasını sağlarsınız. yirmi iki numara. Ya lazım olursa eşyalarını valizinize koymaktan sakının. Bunların lazım olacaklarını düşündüğünüz o durumlar neredeyse hiç gerçekleşmezler. Ama bu gereksiz şeyler valizinizin yarısını kaplarlar. Zaten bir ihtiyaç olması durumunda ihtiyacınız olan şeyleri gittiğiniz yerden satın alabilirsiniz. yirmi üç numara. Bir sırt çantası ile seyahat ediyorsanız ağırlık merkezinin sabit olduğundan emin olun. Ağır eşyalarınızı çantanın ortasına ve sırtınıza gelecek şekilde koyun. Ayrıca sol ve sağ ağırlık dağılımına da önem gösterin. Pek ağır olmayan şeylerinizi çantanın dengesini sağlamak için kullanabilirsiniz. yirmi dört numara. İnsanlar ikiye ayrılırlar. Kıyafetlerini katlayanlar ve kıyafetlerini rulo yapanlar. Uzmanlar sırt çantası ile seyahat ederken kıyafetlerin rulo yapılmasını, valiz ile seyahat ederkense katlanmasını öneriyorlar. Evet, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Beğenebileceğiniz diğer videolarımızı da burada bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakmanız dileğiyle hoşça kalın.